Herkese Ubud'dan merhabalar. Seminyak'tan taksi tuttum. 33 kilometre kadar bir mesafe ama 1,5 saat sürdü. Çünkü yollar aşırı kötü. Trafik de kötü. Taksi uygulamanın adını hatırlamaya çalışıyorum da. Grab'de 237 bindi. Ben InDrive'a baktım. 180 bin rupiye. O da 11 dolar yapıyor. Yani güzel bir taksi. Takside sıkıntı yoktu ama dediğim gibi yollar problemli. Şimdi ben Ubud'da 2 gün kalacağım. Burası denizden uzak. Yani burada öyle deniz, yüzme gibi şeyler yok. Şelale var. Maymun ormanı falan var. Tapınaklar var. Ama ben maymun ormanına gitmeyeceğim. Çünkü maymunları hiç sevmiyorum. Biraz da dengesiz hayvanlar. Aynı bizim sokak köpekleri gibi. Olur da ısırırlarsa kuduz riski var. Bir de hırsızlık da yapıyorlar. Tabi buradakileri çok bilmiyorum ama genelde maymunların şeyi böyle. Daha önceki gördüğüm maymunların hal ve hareketleri böyle. Şimdi ilk önce bir iki bir şeyler yiyeceğim, atıştıracağım. Ardından gitmek istediğim birkaç tapınak var, müze var. Oraları gezeceğim. Bu arada Ubud daha ziyade böyle meditasyoncu, yogacı, enerjici tayfanın geldiği bir yer. Arınma ayağını burada özellikle batılı turistleri, Avustralyalıları iyi söğüşlüyorlar. Bunu yapanların da bazıları zaten kendileri, yani batılılar gelip burada işte belli bir eğitim alıp işte kendilerince belli bir enerji potansiyeline, belli bir olgunluğa ulaşıyorlar. Ve sonra ulaştıkları bu olgunluğu, bu enerjiyi belli bir maddi ücret karşılığında diğerleriyle paylaşıyorlar. Şimdi burada da para bozdurma olayına bakarsak 15.750, daha da kötü. Bali'de Seminyak'ta geceleri 15.750'ye düşüyordu. Gün içinde 16.000, 16.050, 16.080, hatta bir yerde 16.250 görmüştüm ama sadece bir yerde. Yani parayı değiştirecekseniz böyle 16.200'lü bir yer buldunuz mu orada değiştirin. Bu arada restoranlar falan hepsi kart kabul ediyor. Kart kabul etmeyen yer görmedim. Ben genelde kartla ödeme yapıyorum ama işte ufak tefek şeyler için nakit var. Sanırım uygulamalarda da şey var. Kartla ödeme yapabiliyorsunuz da ben genelde nakit veriyorum, uğraşmıyorum. Otelime çantamı bıraktım. Daha burada saat 11. Ki zaten girmek de istemedim. Gecelik 20 dolar. Yani burada otel fiyatları deniz kısmına göre daha uygun. Yani bir yarı yarıya değişiyor.
Bu arada bu tarz bir sürü yer göreceksiniz. Böyle yollarda küçük tabaklar, çiçekler, sunular. Bunlar Hindu culture'ıyla, culture diyorum, saçma sapan bir şey oldu. Hindi kültürüyle alakalı bir mevzu. Yani onların yaptığı dini ritüellerden biri. Taksicim Müslümandı. Muhlis de ismi. Zaten uygulamada benim ismimi görüyorlar Yasin. Hemen şey muhabbeti yapıyorlar. Müslüman mısın? Bakın bu bahsettiğim sunulardan biri. Tabii böyle Müslüman olduğunuzu duyunca daha sıcakkanlı yaklaşıyorlar, yardımcı oluyorlar, tavsiyeler veriyorlar. Mesela bana şey dedi, Ubud'da dedi sadece bir tane cami var dedi. Başka yok dedi. Daha önce de bahsettiğimiz gibi burası zaten Müslüman kültürün çok baskın olduğu bir bölge değil. Şimdi böyle sokaklarda görüyor musunuz? Her yere bırakıyorlar bunlardan. Tütsüler de yakıyorlar. Burası ana cadde Ubud'un. Bu cadde boyunca zaten bir sürü şey var. Restoran, kafe. Bir de bakın şurada Luwak ismi var. Luwak kahvesi. Hani bu bir tane hayvana yediriyorlar ya kakasından. Sonra o kahve çekirdeklerini ayıklıyorlar. O Luwak ismi onunla alakalı. Şimdi ben bir iki bir şey atıştırayım. Buradan sonra da bir plan yapacağım. Görmek istediğim 3 tane yer var. Yalnız bir tanesi uzak. Yani uzak değil ama yani 20-25 kilometre ama bir baktım 1,5 saat diyor. Çünkü yollar aşırı kötü. Muhtemelen motorla gideceğim. Taksiye binmeyeceğim. Taksiye gitmesi daha da zor. Çünkü bakın motorlar nasıl aradan sıyrılıyor. Neyse. Bakalım ilk gittiğim yerden videoya devam edelim. Şimdi Tukies diye bir yere geldim. Hindistan cevizi konseptine sahip burası. Zaten Coconut Shop diyor. Böyle Hindistan cevizi ile alakalı bir sürü değişik şey var ki ben de çok severim Hindistan cevizini. Bu içecek 2 dolara tekabül ediyor. Mango var, Hindistan cevizi var. Böyle farklı farklı meyveler var karışım. Şimdi bir tadına bakayım. Bayağı güzelmiş. Bayağı da ferahlatıcı. Tavsiye ederim. Buraya yolunuz düşerse deneyin.
Şimdi o kafeden çıktım. Çıkarken böyle ürünler satıyorlardı. Bunda papaya, muz, Hindistan cevizi var. Böyle pestil gibi mi diyeyim, bir sarma ama inanılmaz sert. Yani dişiniz kırılabilir. Bundan almayın. 2 dolar verdim 4 parça. Yani fiyatı uygun. Sağlıklı da bir atıştırmalık ama beton gibi. Şimdi ana caddedeyim. Bu ileride Ubud'un merkezinde tapınaklar var. Bir iki tanesine gideceğim. Sonra motora binip başka bir tapınağa geçeceğim. Bu arada burası da çarşı mı? Ya çarşı değil. Ubud Market diyorlar. Merkezde bulunan Ubud Sarayı'na geldim. Saray diyorum ama burası esasında bir tapınak kompleksi. Ama döneminin kraliyet ailesi mensupları burada yaşadığı için buraya Ubud Sarayı deniyor. Esasında orijinal ismi Saren Agung. 1640'lı yıllara dayanıyor geçmişi. Şimdi farklı farklı yapılar var. Dünkü, daha doğrusu daha önceki bölümde gezdiğim tapınaklara bayağı benziyor. Ve birçok turistik mekanda olduğu gibi burası da fotoğraf stüdyosuna dönmüş halde. Özellikle insanlar böyle kapıların önünde fotoğraf çekiniyor. Excuse me. Yani böyle fotoğraf çekeceğim diye yolun ortasında dikilen denyolar da var tabii. Yani babasının malı gibi. Bu arada burası ücretsiz. Herhangi bir bilet almanıza gerek yok. Şimdi Budizm'de de bunu görmüştüm. Yani Budist tapınaklarında böyle heykellere bir şeyler giydirilmesi, takılması çok yaygın. Yani yanlışım yoksa onların böyle hani bir ruhu olduğuna, bir yaşayan bir tarafı olduğuna inanılıyor. Bu yüzden böyle bir uygulama yapılıyor diye biliyorum. Yanlış yoksa. Burada da maymun tasvirleri var. Sonuçta bu insanlar kendi coğrafyalarında gördükleri hayvanların tasvirlerini yapıyorlar. Gayet doğal olarak. Bizde nasıl Türk İslam kültüründe, Türk İslam sanatında lale, gül, karanfil gibi şeyler kullanıyoruz. Onlar da bu hayvan tasvirlerini kullanmış.
Buraya kadar görebiliyorsunuz. Buradan öteye geçiş yok. Yani hoş bir yer. Bir de ücretsiz. Gelip bakarsınız. Şimdi Ubud Sarayı'nın hemen ilerisinde başka bir tapınak var. O da Ubud Su Sarayı olarak biliniyor. Yalnız ben buraya girmeyeceğim. Çünkü 1950'lerde falan yapılmış. Yeni bir tapınak kompleksi. Bir de turist, çok aşırı turistik bir mekan. Burada bir şey var. Böyle lotus <clears throat> havuzu var. Kafe var. Kafe Lotus. Turistler böyle bir fotoğraf çekimi için mi ne garip bir şey için böyle bilet almaya çalışıyorlar. Yani böyle baya baya turistik bir yer. Hoşuma gitmedi. Ha, tarihi olsa girerdim. Sıkıntı değil de. Tarihi olmadığı için hiç görmeye gibi bir şeye kapılmadım. İhtiyaca. Şimdi burada Rice Field Walk, yani pirinç tarlası yürüyüşü diyor. 1.2 kilometre diyor. Ve macera burada başlıyor demiş. Yani orada yazana göre. Şöyle biraz yürüyeyim artık. Tapınak tapınak yeter. Yani şehir merkezindeki tapınaklar yeter. Asıl tapınaklara gideceğim zaten. Burada biraz yürüyüş yapalım. Bakalım ileride ne var. Ya Ubud çok kalabalık. Belki bugün pazar diye de olabilir de. Ya, turist kalabalığı var bayağı. Yani o Bali'nin diğer taraflarındaki rahatlığı bulamıyorsunuz. Buraya bir turist yığını gelmiş. Şimdi şikayet etmeyeceğim bu konuda çünkü ben de bir turistim. Ama şey turistler yani böyle. Yani şikayet edebileceğim konu şu. Boş turistler işte. Çinliler geliyor. Ki en sevmediğim turistlerin başlarında gelir. Böyle fotoğraf çekerken kendilerini kaybeden garip bir millet. Hani abuk subuk hareketlerde bulunuyorlar. İşte Hintliler çok. Onlarda da biraz şey vardır böyle. Hani o kamuya açık bir alanda pek kurallara uymama huyu onlarda da var. Avrupalı turist var bayağı. Şu ana kadar onlarda böyle dengesiz bir hareket görmedim. Yani fotoğrafını çekiyor, kenara geçiyor. Kendi hallerinde takılıyorlar. Bakalım 1.2 kilometrelik yürüyüş. Biraz da bacaklarım açılsın. Oraya varınca gösteririm.
Bakın az önce çektim, o sunurları bırakıyorlar. Adakları, sunurları. Bunu böyle birçok yerde görüyorsunuz. Buralara da hep bir şeyler yazmışlar. Farklı farklı ülke, şehir isimleri. Yani çok kısa bir süre oldu Ubud'da ama çok sağlam şey burası. Turist düdükleme mekanı. Yani o konsepte olmuş. Tabii motorlar her yerde. Bali'de de bu, yani Seminyak bölgesinde de çok fazlaydı. İnsanı bir noktadan sonra öyle sinir edebiliyor. Bazen öyle bir yığın halinde geliyorlar ki kaldırımların üstünde falan da sürüyorlar. Neyse. Burada kapatayım. Varacağım yere geldiğimde tekrar açarım. 10 dakikalık bir yürüyüş sonrası buraya ulaştım. İlginçtir ki hava burada acayip serinledi. Tatlı da bir rüzgar var. Aşağısı acayip sıcaktı. Burada gölgede sanki bir anda klimayı açtılar. Size şimdi bir pirinç tarlası göstereyim. Bakın burada da muz var. Zaten böyle yol boyunca Bali'de muz, mango ve bilmediğim, ya adını bilmediğim bir sürü meyveyi görüyorsunuz. Hindistan cevizi. Hindistan cevizleri bayağı büyük. Şöyle biraz daha yürüyelim. Yani çok çok güzel bir yer mi? Hayır. Ama inanılmaz serin. Dediğim gibi sanki birisi klimayı açtı. Bakın bunlar da yeni ekilmiş. Pirinç çok suya ihtiyaç duyan bir şey. Ki burada da su bol. Zaten yağmur sezonları oluyor. İstemediğiniz kadar su oluyor sezonda. Şimdi biraz daha dolanayım buralarda. Aşağı inip motora bineceğim ve tapınağa gideceğim.
Şimdi yemeğe geldim. Tropik veya Tropical Restoran, evet, Tropical Restoran diye bir yer. Bilindik bir şeyler yemek istedim. Somonlu spagetti, ananas suyu ve bu su, yani bu ananas suyu şu ana kadar içtiğimin en iyisi. Yani Bali için demiyorum, hayatımda içtiğimin en iyisi. İnanılmaz lezzetli. Bundan sonra çapçay diye bir sebzeli yemek gelecek. Çin menşeliymiş. Onu deneyeceğim. Yani bunun da maliyeti şu 2 dolar, çapçay 3, 3,5 dolar, bu da 6 dolar, yani 12-13 dolar falan. Tam anlatırken çapçay geldi. Bakın böyle bol sebzeli bir şey. Asya'da sevdiğim en sevdiğim şeylerden biri böyle sebzelerin öldürülmemesi. Hafif böyle çiğ bırakılıyor ama çok lezzetli. Hem o besin değerini de kaybetmiyor kolay kolay. Evet, böyle bir yemek. Buradan sonra Besakih Tapınağı'na gideceğim. Ki bu tapınak Bali'nin en büyük tapınağı. Buradan biraz uzak, 45 kilometre. Motorla gitmeyi düşünüyorum. Yani motor tutacağım. Giriş ücreti de 150 bin rupiyaymış. Yani neredeyse 10 dolar. Şu ana kadarki en pahalı yer. Bakalım gittiğimizde ne kadar değecek. 1,5 saatlik motor yolculuğu sonrası Besakih Tapınağı'na geldim. Bali'nin en büyük tapınağı. Da tapınakların anası diye de geçiyor. İsterseniz turlar var. Turlarla da gelebilirsiniz. Fiyatları gayet uygun. Ama ben öyle turları sevmiyorum. Kesin bir tane böyle arıza, garip insan çıkıyor. Veya çok yavaş oluyor. İstediğiniz vakti kendinize bulamıyorsunuz. Bunları çok dert etmiyorsanız turla gelebilirsiniz. Bu arada bakın bunlar park ücretleri. Giriş ücreti 150 bin rupiye. Rehber de veriyorlarmış ama ben almayacağım. Ücretsiz rehber istemiyorum. Sonra istediğim gibi gezemem. Ama rehber istiyorsanız siz de alabilirsiniz. Şimdi buradan ben biletimi alayım. Sonra tekrardan videoya devam ettim. Aldım. Bu örtüyü herkese veriyorlar. Yani dizlerinizin kapalı olmasının bir önemi yok. Sarung diyorlar. Onlar veriyorlar zaten. Fiyata dahil. Ben rehber istemedim. Bir de burada bu servisler var, yukarı çıkartıyor. Bu da fiyata dahil. Bakalım şimdi bekliyoruz. Yukarı bir çıkalım. Orada durum nasıl göreceğiz. Bu arada motorcuya dedim ki burada, yani burası şehrin çok dışında. Motorcuya dedim ki beni bekle.
Şimdi durun, şeye biniyorum, devam edeceğim. Şimdi servise bindim. Videoyu acilen kesmem gerekti çünkü bir kişilik yer vardı. Hemen atladım. Bu arada buraya motorla geldim. 100.000 rupiye verdim. 6 dolar. Motorcuya dedim beni bekle, beraber gideriz. Bir 100.000 daha vereceğim. Biraz da tabii bahşiş beklediği için de biraz bir şeyler vereceğim. Böyle bir 2 dolar falan veririm, yeter zaten. Yani toplam 15 dolara falan mal oluyor. Gitmem gelmem. Hatta bilet de var 10 dolara yakın. 25 dolar. Ben 25, 30, 20 dolarlara kadar turlar gördüm. İsterseniz turlara da turları da alabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Ben böyle daha böyle kendim özgürce gezmeyi sevdiğim için grup turlarını tercih etmiyorum. Çok nadiren katılıyorum. Bakalım, geldik yukarı. Geldiğimize ne kadar değecek. Şimdi servisten indim. Bu arada şöyle bir bileklikle bilet veriyorlar. Bu bilekliği okutuyorsunuz yukarıda. Tekrar kontrol ediyorlar. Bir de burada böyle satıcılar var. Size o hani Ubud'da gösterdiğim insanların sunuları vardı ya, tabaklar içinde çiçekler. Onları satmaya çalışıyorlar. Bunu almalısınız. Yukarıda bunu işte sunmalısınız gibi gibi şeyler söylüyorlar. Ben de direkt diyorum Müslümanım. Onu deyince hiçbir şey demiyorlar. Sadece bir tanesi dedi ki bunu herkes yapmalı. Hayır dedim, yani ben Müslüman olarak yapmak zorunda değilim. Yani bu sihirli bir sözcük onlardan kurtulmak için. Şimdi ilk izlenim çok güzel. Bu arada tarihçesine baktım. Tapınağın tam bir yapım tarihi yok. Yani çok farklı bilgiler var. Şu tarihte yapılmış olabilir, şöyledir diye. Şimdi burada da diyor ki tapınağın ana bölümüne ziyaretçiler giremez, izni yok diye. Bu arada Besakih kelimesini araştırdım. Sanskritçe kökenliymiş. Kurtuluş anlamına geliyormuş. Şimdi şu olay bana çok garip gelir. Buraya kadar gelip sadece şurada fotoğraf çekiliyorsa saçma olur. Şimdi ben bunu bir sorayım. Bir de şu fotoğraf hilesi var. Bali'deki birçok yerde yapıyorlar. Bakın. Altı ayna koyup. Hatta bir yer vardı. Cennet Kapısı diye bir tapınak. Tam böyle Instagramcıların hac merkezi gibi.
Orada bu çok yaygın. Ve şu olay çok garip. Bize çok garip geliyor. Böyle tapınağın içinde, müzelerde, ıvır zıvırda sokak satıcıları var. Ya bu da ülkenin şeyini gösteriyor. Gelişmişlik düzeyini. Bakayım şunu bir sorayım. Yukarı çıkılıyordur herhalde yani. Yani şeyler çıkıyor. Hindular. Onlar için sıkıntı yok. Ama diğer din mensupları, Hindu olmayanlar çıkabiliyor mu? Onu bir öğrenelim. Yukarı çıkılabiliyormuş ama bu gördüğünüz alanlara, tapınakların içine turistler, ziyaretçiler giremiyor. Ancak böyle dışarıdan görebiliyorsunuz. Bu arada bu tapınak kompleksi denizden 900 metre, 1000 metre kadar yükseklikte. Hava şey burada mesela insanı rahatsız etmiyor. Hatta yolda gelirken bazı kısımlar çok ilginçti. Sanki Ubud videosunun ilk başında da bahsettiğim gibi böyle ara ara biri klimayı açıyor. İnanılmaz bir serinlik geliyordu. Buraya Besakih büyük tapınak da deniyor. Yani burada bir tapınak yok, bir sürü tapınak var. Şimdi mesela Ayasofya'da da biliyorsunuz belli bir kısmı turistler giremiyor. Bu eleştiriliyor. Ama benzer uygulama dünyanın birçok yerinde farklı yer, farklı örnekler, farklı dinler olarak karşımıza çıkabiliyor. İşte bir tanesi de bura. Tapınağın ana bölümünü göremiyorsunuz. Etrafında yürüyebiliyorsunuz. Kızıyor muyum? Hayır. Çünkü adamların dini, adamların tapınağı, adamların inancı, onların ülkesi. Geldiysek saygı duymalıyız.
Şimdi biraz daha şöyle yürüyeyim. Bu arada motorcuya bir saat bekle dedim beni. Çünkü yorumları okuduğumda rehberli turlar 30 dakika. İşte 30 dakika falan da insanlar kendileri harcıyormuş. Bir saat yeter ki içerine giremediğim için bir saat hayli hayli yeter yani fazla bile gelebilir. Bakın burada Pura yazıyor. Eğer yanlışım yoksa Pura tapınak demek. Çünkü bütün gittiğim tapınaklarda bu isim var. Pura. Yani şey de olabilir, belki çoğulu da olabilir. Yani tapınaklar. Tabii tapınağın etrafı bayağı ticarileşmiş. İşte turistler için yeme, içme, hediyelik eşya. Yani tapınağı tavaf ediyorsunuz. Geldiniz mi? Şimdi şu ana kadar gezdiğim tapınaklar beni hiç etkilememişti. Burası etkileyici şu açıdan. Tamam giremiyoruz ama en azından konumuyla, tarihiyle ilginç bir yer. Yani Bali'deki en önemli Hindu tapınağı burası. En büyüğü de zaten. Ve buna rağmen bakın adamlar turistlere diyor ki siz bu kadar yeri görebilirsiniz. Ve bu da güzel yani hiç de almayabilirlerdi adam. Benim kutsal mekanım. Örneğin şimdi burası Bali'nin en kutsal Hindu mekanı. Biliyorsunuz Kabe'ye gayrimüslimler giremiyor. Hatta Mekke'de böyle tabelalar vardır. Araba sürerken görürsünüz. Yani haram bölgesi var. Her yere herkes giremez. Ama bakın Bali'de biz görebiliyoruz. O yüzden dediğim gibi hani herhangi bir hayal kırıklığı yaşamıyorum. Ha, girsek çok daha güzel olurdu. Buna da şükür. Şimdi güzel bir nokta buldum. Şimdi bazı semboller görüyorum. İşte svastikalar. Ki svastika Hinduizm'de çok yaygındır. Budizm'de de öyle.
Evet, burada videoyu sonlandırayım. Bu videonun konusu da Ubud, Ubud'daki bir iki mekan ve Besakih Tapınağı olsun. Tabii yarın yine bir yerlere gideceğim. Belki gideceğim tapınak sayısı normalde 3'tü yarın. Belki azaltabilirim. 2'ye düşürüp şöyle güzel bir şelale keyfi yapabilirim. Bakalım. Bu arada bazı kısımlarda ciddi yenilemeler görüyorsunuz. Bu restorasyon mevzusu bizim ülkede biliyorsunuz çok tartışılıyor. Haklı olarak bazı yerlerde çok saçma uygulamalar yapılıyor. Ona bir tepki var. Ama dünyanın bazı noktalarında gördüğüm restorasyonlar yani bizimkilere böyle rahmet okutuyor. Özellikle İran, Özbekistan restorasyon değil, bildiğiniz baştan yapmışlar. Neyse, biz bu bölgede kalalım. Diğer ülkelere çok gidip dallanıp budaklandırmayalım. Video izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere.